Herkese selam arkadaşlar. Bugün çektiğim üçüncü video. Neden böyle bir günde üç video çektim? Şu sebepten bayağıdır zaten video çekemiyordum. Ve vaktimi videolarla e, harcamak istemiyorum yani. Daha çok derse yoğunlaşmak istiyorum. O yüzden kısa kısa zaten videolarımın hepsi beş on dakika ortalama. O yüzden mesela bugün ders aralarında, şu an yine ders arasındayım. Ders aralarında videomu çekip yüklüyorum. Ee, ders bittiğine, bitene kadar yüklenmiş oluyor zaten. Sonra da dersimi çalışıyorum. Şimdi bu videonun konusu da şu. E, öncelikle onu belirtmek istedim. Neden üç video çektim bir günde. Ee, sömestr tatilindeki çalışma programı. Bir önceki videoda bahsetmiştim. Normalde hocamla birlikte çekecektim ama sen kendin çek, seninle başka videolar çekeriz dedi. Ben de tamam hocam dedim. O yüzden çekmeye başladım. Şimdi öncelikle sömestr tatilinde altı buçukta uyanıyorum. Buraya yazdım. Ee, bunun şimdi fotoğrafını, linkini falan bırakmayı öğrenirsem açıklamaya bırakabilirim. Ee, şöyle yakınlaştırarak göstereyim o zaman ben size. Şu şekilde program. Durdurup bakabilirsiniz diye. Çok net değil ama şimdi zaten ben anlatacağım. Kendiniz de videoyu dinleyip, e, öğrenebilirsiniz. Altı buçukta kalkıyorum. Hızlı anlatacağım. Uzun olmasını istemiyorum videonun. Altı buçukta kalkıyorum. E, duşa giriyorum ayılmak için. Ardından kahvaltı yapmıyorum. yediye kadar böyle ayılıyorum, yürüyorum falan. Oturuyorum. otuz tane paragraf çözüyorum. Ardından e, bu arada önce onu da belirteyim söylemeden önce. Her derse bir saat, molalar da bir saat, o şekilde yani. Çözeceğim her şey bir saat sürüyor. O yüzden şöyle zaten yedi, sekiz, dokuz, on diye yirmi bire kadar gidiyor. on dokuza kadar gidiyor. onda bitiyor ders. Şimdi hemen hızlıca söyleyeyim, ders arasındayım çünkü. otuz paragraf çözüyorum yediden sekize kadar. Sonra kırk inkılap. kırk fenden önce bir saat mola veriyorum. iki ders bir saat mola. iki ders bir saat mola. Bu şekilde. Ardından kırk fenden sonra kırk İngilizce bir saat mola. yirmi matematik, kırk din bir saat mola. Ee, bu molada e, uyuyabilirsiniz. E, altı buçukta kalkacağınız için kestirebilirsiniz ama on dakikayı geçmesin sakın uyku, yoksa derin uykuya dalarsınız. O zaman işler kötüye gider. Evet, bir saat moladan sonra e, uyku yapabilirsiniz dedim. Sonra kırk tane dil bilgisi çözüyorsunuz. Burada paragraf çözmüştük. Şimdi kırk tane dil bilgisi çözdük. Ardından elli tane inkılap, beş tane branş denemesi çözebilirsiniz. Ee, sonra bir saat mola veriyoruz. kırk tane, e, fen, yani iki tane branş denemesi, kırk tane İngilizce, dört tane branş denemesi. E, ardından bir saat mola. En sonunda yatmadan önce yirmi tane matematik ya da bir tane branş denemesi çözdükten sonra toplamda dört yüz soruyla günü bitirmiş oluyoruz. Ee, yani Aşırı rahat bir program. Sebebini söyleyeyim. bir, iki, üç, dört, beş, beş saat mola var. Bakın beş saat. Kaç saat çalışıyoruz? on bir saat çalışıp beş saat çalışıyorsun. Yani istersen sen beş saat çalışmayı bırak. Bu arada ben söylemedim. Şu arada kahvaltı yapabilirsiniz. Bu arada işte normal ara, e, bilgisayara bakmayın yeter. Şu arada e, uyku uyuyabilirsiniz. Yani alim uykusu diye yazdık biz buraya. Şöyle göstereyim. E, ardından şu arada dinlenin yine. Şu arada da e, akşam yemeği yiyebilirsiniz. Burada da dinlenirken meyve falan yiyebilirsiniz. Akşam yemeği yiyin. Sonra da yatın. E, saatlerini yazmadım sığmadığı için. Bu şekilde program. E, yani dediğim gibi beş saat mola, on bir saat ders. İsterseniz siz bunu kısın. İki, sabah kahvaltısı, arada uyku, uyku ya da dinlenme fark etmez. Bir de bir saat şey, akşam yemeği üç saate indirin, iki saat arttırın dersten on üç saat çalışın. dört yüz değil dört yüz, yani hangi dersten çözeceğinize bağlı beş yüz dört yüz elli arası çözebilirsiniz o zaman. O şekilde de yapabilirsiniz soru sayısını arttırmak istiyorsanız. Ben çok ağır yapmak istemedim çünkü kendimi kasmak istemiyorum. Zaten on gün tatil, siz ee, bilmiyorum herkesin okulu öyle yapmaz tabii de üç hafta olanlar tatili yani birkaç gün ara verip hiç yani hiç çalışmayıp diğer günler beş yüz soruya kadar zorlayabilirler. O zaman görüşürüz. beş dakika olmadan kapatmam lazım. Bay bay.